Önceden gelmedi tabii ki şimdi yapıyor.
Geçen hafta büyük.
Bak.
Hayvan hastalığından dolayı şu anda kalkamıyor yani.
Abi. Bu hayvan tutunamıyor, kalkamıyor. 2 gündür, 3 gündür böyle. Yani ağzına salvar akıyor.
Ağzından hani
İşte bulaşıcı bir şey değil diyorlar ya. Hastalık bulaşıcı değil diyorlar.
Kardeşim gel bak. Hepsi akrabayı götürüyor da aynı şey. Şimdi oraya gideceğiz, oraya gideceğiz. Ben ne işi abi? Bir tane laboratuvar sonuç aldık. Dedik ki abi sana abi 75 bin lira bu adam 5 yıl çalışıyor.
Yiyor, yiyor.
Nasıl biriktirebiliyoruz mu abi? 2,5 milyar asgari ücret. Yarısını insan aylık. Yazık abi lan insan ben yazık abi. Babam. Yani benim babam 67 lira 20 lira alıyor buradan sonra.
Gürbüz Yaşar, Gökçeören Tekiloğlu küme evlerindenim. Baba mesleği yıllardır bu işi yapıyoruz. Bir haftadır böyle bir hastalıkla uğraşıyoruz. İlçe tarım sağ olsun, Allah razı olsun, çok uğraş gösteriyor ama laboratuvardan hala sonuç gelmemiş. Sonuçları bekliyoruz. Gün gün üstümüze hayvanlar gitmeye çalışıyor. Önüne geçemiyoruz. Laboratuvardan gelen bir an önce sonucun gelmesini bekliyoruz. Büyüklerin ilgilenmesini istiyoruz. Şu ana kadar duyduğumuza göre tam bilgimiz yok ama 25-30 civarında büyükbaşın telef olduğunu, 100'e yakında küçükbaşın telef olduğunu biliyoruz. Arkadaşlardan duyduğumuza göre süreç devamlı gidiyor. Her gün vatandaşlarımız bayağı büyük acı çekiyor. Bir gün önce yardım olmasını istiyoruz yani.
Kalkamıyor biliyor musun?
Daha bu ne abi ya? El alem uğraşsa burada oluyor yatanlar var. Komşularımız yatıyor.
Yok bunlar tabii.
Kalkıyor ayağı da tutuverdim geri yatıyor yine.
Bu o günkü gördüğümüz hayvan değil mi?
Aha. Hayır hayır hayır. O öldü.
Hayır, bir tane daha var.
Hayır, öldü o.
Yattı mı kalkamıyor?
Yattı mı kalkmıyor, ayakları tutmuyor, ayakları.
Adım Mahmut Özpınar. Bir haftadır mallarımız rahatsızlandı. Şu anda ilçe tarıma da şey ettik. İzmir'e laboratuvara hayvanları gönderdik. Sonuç bekliyoruz. Şu anda telefimiz çok. Şu anda ben de yatanlar hariç ölen 18 tane.
Erimişim oluyor.
Bunları biz o gün gördüğümüzde
Kaybımızda büyük tavuk çıkarsa sıkıntı.
İnşallah bunu kurtarabilecek gibi duruyoruz. İyi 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 gibi duruyor şu anda bu.
Tarla var.
İşte şey geldi işte dediler de onun için elemedim. Ben bunu keseceğim bunu ya.
Abi şey gelecek.
Kesme abi yazık değil mi malım ya, benim malım ya.
Kimisi koyunun şu anda bir koçu geldi, kimisi de alıyor geri kalıyor. Kalanına da.
Bakıp durmamız böyle şey yapıyor yani.
Sizin canınız sıkıyor.
Tabii abi yani hiçbir şey yapamıyorsun. Önünde bak erimiş mal hiçbir şey yapamıyorsun.
200 milyar. 3 liraya bakmıyoruz Mahmut abi.
Yani abi ben can bir şey ne demek yani? Kurtaracağım da türlü bir ilaç kullanıyor ya geldim ya. Hayvan bu can yolunda ya.
Şu anda 100 milyar.
Karıştırdım lan karıştırdım.